Za.
O ne lan?
Ne yaptın lan?
Za. Yaptım sonunda ya. Oh be.
Bu ne lan?
Oh be. Şimdi ne diyordun?
iki bak yedi yüz ee, aynen yedi yüz elliye iki bin altı yüz yetmiş. iki bin altı yüz yet, iki bin Z sürekli artıyor,
bin altı yüz yetmiş.
Koyunlara da koyunlara.
öyle dümdüz gel işte.
Yakınız da.
Ya dümdüz geleceksin. Temple buldum bak.
Tamam.
Kessenize bunları herkes.
Ben bu mu?
Hünkar kessene
<laughs>
Vardım ya.
lan onları.
Oğlum şu iki
Keseyim mi?
Yani.
E sıçaydınız.
kuzenini al ya.
O gün.
Heh.
<clears throat> Aga bir dakika videoyu bir keser misin?
Tamam.
Zaten
Orada ne dedim ben merak ettim ya. Neyi bir daha yapmıyorum?
Ne? Sana demedim oğlum.
Lan bu.
Bir daha o yaptığını bir daha yapma dedin de neydi o?
Sana demedim diyorum. Burak gel, temple buldum.
E go go go.
Aha sıkıldı. Ergen LoL oynamaya gidiyor. Arkadaşları onu bekliyor.
Bugün kazma almadın değil mi?
<laughs> Hayır sen de almadın değil mi?
Ben de almadım.
Abi bu ne? Tavuk yok.
Aferin sana. Atlama bir dakika.
Tavuklar nerede o gün?
Dur ben.
Hepsi, hepsini ben kestim.
Bekle o gün bekle.
Niye hepsini oğlum? Cani misin sen?
Çok fazla vardı oğlum ya. Sinirimi bozuyorlardı. Burak nereye gidiyorsun?
Ya şey yap, geleceğim kazma.
Okey. Yap bana getir.
Tamam.
Ben kazacağım, sen kazma.
Tamam. Ya tamam.
<laughs>
Ama tam.
Ha niye kestiğini buldum. Senin bilgisayar ezik ya, çok fazla F P S düşürüyorlardı.
Yo he. Ya size bir şey soracağım. Kaç yaşındasınız siz?
Aman okudum Osman'ı.
Bilgisayar falan gibi ses çıkartıyor.
<laughs>
Ay.
Köpekler ya.
Lan niye ne oldu?
Hani gene ne kesiyor?
Canım sıkıldı.
<laughs> Oğlum mal mısınız ya?
Ya ah çocuk mal.
Adam canı sıkıntısından şey kesiyor ya.
Ne kesiyor?
Ne kesiyor?
Burak bu kurbanda ne kesiyorsunuz? Karı kız.
Karı kız. Nereden biliyor? Bu. Gotta get get.
<laughs> Adam harbi köpek oldu artık.
Gotta get get. Patlama sesi yaptın gerizekalı aptal. Senin gibi salak değilim ha, tamam mı aptal?
<clears throat> Ya kes sesini be.
Hı.
Sus bir be.
Gel sana.
Sus.
Çocuk bak seni öldürürüm ha. Sen var ya yaşamazsın, seni burada öldürürüm, seni ağzını kırarım ha. Peki sen, sen videodayız değil mi?
Evet.
Burak konuşuyor mu şu an? Yaratıklardan düşen chest'te altın var.
Ee?
Bunu
Ne?
Chest mi?
hangi hangi kitapsız ya?
Kes?
Ha. Ben de bir şey kesti ondan chest düştü sandım.
O değil lan. Hani biz chest yaptık ya, yaratıklardan düşen itemları koyuyoruz. Ona birisi altın koymuş.
Allah Allah.
Altın.
Allah Allah.
Gold ingot.
Hangi hangi terbiyesiz? Hangi terbiyesiz acaba ya?
Ah.
Hangi hangi terbiyesiz olabilir o?
Bak, hangi gavat olabilir ya?
Hangi terbiyesiz lan?
Hangi te- ya gavat demeyin oğlum şimdi, ayıp lan.
Aynen o da.
Terbiyesiz demek. Versene bir kazmayı.
Bir şey deneyeceğim, bir ver.
O gün.
Kazma kazma kazma, bir ver bana, ver bana, ver bana ver.
O gün. O gün.
Ne?
O gün.
Ne?
Swampland buldunuz mu?
Ne?
Swampland.
Yok.
Aga bulun ya. Bak en az dört stack. Slime.
Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Nasıl çıkacağım?
Gerizekalı niye bu kadar kazdın? Ya sen ne diyorsun? dört stack ne demek?
Aga sistem için dört stack gerekiyor.
Dur dur. Dur. Çekil bir.
Gelme lan hayvan.
Bir çekil.
Bas, basar masarsın. İttirme! <laughs> Korktum. Yapma! Yapma! Elleme! Bırak. Şu onun...
Onu sikeyim, keskinlik beş.
Siz ne yapıyorsunuz lan elleme melleme?
Tamam abi, ben başka bir şey <laughs> almıyorum burada.
Onunu sikeyim.
<laughs> Sharpness beş buldum oğlum. <laughs>
Keskinlik. Abi.
Başka da bir bok yok.
Abi. Abi pıyo.
Bırak bak elinde ne var.
Dur dur. Yapma dur.
<laughs> Yapmayacağım oğlum zaten, manyak mıyım?
Bir dakika.
Bu kazma niye az kazıyor Burak? Bu yeterli buluyorum yok, bir dakika. Ho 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 ho! Ne oluyor lan?
Lan koyamadım. Ananı sikeyim, bu sefer kurtuldum. Bu sefer kurtuldum.
<laughs>
Tut bak.
Oh, lan dur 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 dur. Gerizekalı dur.
Ne oldu lan? Ne oldu lan ilk de.
<laughs> Kaçtım. Oh! Çukurdan geri düşüyordum bir daha. Hadi be.
Tek blokla kurtuldum.
Ya. Hadi hadi gidelim.
Altıma sıçıyordum.
Aha ben et almışım, okey. <laughs> Kurtuldu bu sefer ya.
Amına koydum.
Neyse başka bir temple artık.
Amcık seni. Ben seni sikmeyeceğim lan Temple'da.
<laughs> Oğlum Sharpness beş çıktı lan, bu kesinlikle benim. Zaten sizin ikinizin de kılıcında var zaten.
Ya ya.
Niye şaşırıyorsunuz?
Ben sana alacağım ki onu.
Angutlar. Sus lan andaval. Burak karşımızda okyanus var. Burayı nasıl geçmeyi düşünüyoruz?
Burak Sharpness altı olmuyor.
Oh, amına koyayım.
Altına sıçtın değil mi?
Oh, tek blok ya, yemin ediyorum.
<laughs> Elindeki kılıcın, shield'ın falan direkt giderdi.
Oğlum tek tek şey. Tek blokta hayatta kaldım.
Bu kadar Burak.
Adamı geri dönek.
Aynen. <laughs> Geri dönmeyelim de biraz sağlar. Aslında bu sen sağa git, ben sola gideyim.
Sağ sağ. Yok yok sen gel beraber.
Hayır hayır, sen sağa ben sola.
Hayır hayır sus. Sus hadi sağ.
Birlikte gitmeyelim oğlum. Bak sola gidersek sen de sağa gidersen.
Oğlum Diamond zırhı var. Diamond zırhı var.
Al. Hadi sen sağa ben. Hadi sen sağa ben selamet.
Hadi gidelim. Espri yapma sikerim.
Hadi.
<laughs>
Hadi siktir. Siktir deli.
Oltayı da atayım ya.
İnşallah temple bulamazsın. İnşallah köy hiçbir bok bulamazsın inşallah. At dışında inşallah bir hiçbir bok bulamazsın. Bütün temple'ları, köyleri ben bulurum. Amin.
Ne yarak. <laughs> Gene getireceğim eve. <laughs> Neyin kafası?
Yo. Kendi özel chest'ime koyacağım.
Yo oradan alamayacağım mı?
<laughs> Alamayacaksın. Envanterimde tutacağım.
Nasıl, nasıl alacağım? Yine alırım.
Ne oluyor oğlum, tavşanlar ne biçim hızlı gidiyor.
Yaşıyorum Oğlum yönlendireceğin yeri sikeyim ya.
E ne, ara oğlum, illa sağa git dediysen dümdüz sağa git demedim.
Nasıl bir yer ya?
Açıl biraz. Çölden başka bir şey bulmaya çalış. Çölde at yok çünkü. Çölde sadece X P var.
At avrat var. Hayır avrat var.
Çölde iyi X P geliyor ama çölde iyi at gelmiyor. Bak kanyon buldum. <laughs> iki metrelik kanyon buldum.
Şimdi
Bak ben yine şey buldum, savana.
bana
Galiba savana burası. Senden önce atı ben bulacağım lan, görürsün.
bul <laughs> bana ne?
Eve ilk ben döneceğim yani.
E
Sen de köpek gibi çingene gibi dolaşacaksın hala.
e
Yine köy buldum lan. Burak köy!
yani
<laughs> Sesini yankı yaptı.
oğlum bulduğumuz gibi.
<laughs> Aynen fark ettim.
Tek bir şey soracağım.
Heh. Abi şu domuzlara bak. Ne soracaksın?
Atı bulunca ne yapacağız?
Eve gideceğiz. <laughs> Bu kadar yani, eve gideceğiz.
Hmm. Hmm.
Beyler eve gelmeyeceksiniz. Slime bulup geleceksiniz.
Ya bu ne diyor ya?
Sen, sen bulacaksın oğlum artık.
Slime bulmadan bu kapılar size kapalı.
Slime'ı bulmaya geçtim, bir de diyor ki dört stack falan slime.
Bana ne?
Hünkar gel seninle bir anlaşma yapalım.
Ya kardeş alt tarafı oyunda bir ay orada kalacaksınız dört stack için.
Orada da köy var, orada da köy var.
Yapacak bir şey yok.
Bir ay, bir ay,
Hünkar seninle bir anlaşma yapalım.
Ha.
bir ay.
Yapalım kardeş.
Ben sana slime çiftliği yapayım. Hani nasıl yapacağımı bilmiyorum ama öğrenip yapacağım, tamam mı? Oradan paso slime çıkacak.
Bir moddan atacak
Ama sen keseceksin sadece. Gir orada saatlerce kes.
Kolay değil o kadar.
Tamam.
Kuzenin dedi.
Kuzenin hayır dedi bak senin yerine.
<laughs> Aynen. Kusura bakma.
Kazın. Abi bu nasıl bir köy?
Aga bak şöyle bir anlaşma yapalım. Siz e, Swampland biyomunu arayın.
Söyle. Evet.
Bulabilirseniz kesin, bulamazsanız çiftlik yaparız. Anlaştık.
E, her halükarda zaten çiftlik yapacağız oğlum. dört stack imkansız yani bu evden uzakta bir yerde dört stack.
Abi mesela çok çıkıyor diyelim, çok çıkıyor diyelim, bir gecede bir stack yapıyorsunuz. Dört gün kalmaz mısınız orada?
E tamam çok çıkıyorsa yaparız ama ne bileyim öbür türlü bir iki tane slime çıkacak da ben onlardan dört stack yapmayı falan bekleyemem.
Ya tamam işte ne
Ben de.
İmkansız yani.
kadar slime çıkarsınız siz ona bakarsınız.
Oğlum çıkmıyor ki slime çıkmıyor.
Selim.
Ya bırak.
Selim.
Kardeş çok biliyorsan kendin araştır bul yani.
Ben büyük ihtimal geri dönüyorum ya. Bir şey diyeceğim, bu oyun e, harita bozuk.
Evet.
Yani üç dört tane savana boyamı dolaştık. Aynen yine savanna boyamı burası ama at yok yani, hiç yok. De öyle bir şey diyeceğim. Atlar spawn olmuyor diyeceğim de siz at buldunuz.
Yani ben dört
Aha buldum, at buldum, vallahi buldum.
<clears throat>
Güzel mi atlar?
Vallahi bilmiyorum, bir tane gözüktü. Acaba komünite halinde mi <laughs> dolaşıyor yoksa bir tane vardı, bir tane var. Sütçü beygiri gibi siyah beyaz.
Bak bakayım. Hızına.
Harbi sadece bir tane var lan. Ben bunu alıp gidiyorum o zaman. Burak görüşürüz. Hatta direkt senin yanına geleyim lan dur.
Tamam güle güle. Tamam gel.
Ama burada at olduğuna göre bence başka da vardır. Hadi bir bakalım takip ediyor mu? Aa yavrusu var lan.
Bende buğday var. Ge- geleyim büyütelim.
Kim osurdu? Buğdayla geliyor mu?
E, Buğdayla büyüteriz.
Şimdi Golden Apple'la gelmiyor. Bir dakika, bir dakika.
Büyüte. O gün üstüne bin.
Tamam gel gel, büyütebiliyorsan gel.
E, ismi ne? Nerede? İsmin diyor. Neredesin?
Elmayı takip etmiyorlar. Şeydeyim. Ee, iki yüz on yediye iki bin dokuz, iki bin dokuz yüz aynen. E biz şimdi annesiyle veya babasıyla oğlunu mu çiftleştireceğiz?
Bir dakika. Evet. Ne var bunda?
Nice akraba evliliği ya.
<laughs> Şimdi dur.
E hani demişlerdi ip gerek yok falan, bu peki neyle gelecek?
Belki buğdayladır. Belki şeker lazımdır.
Ben bunun üstüne binsem de ne oluyor şimdi? Direkt atıyor lan.
O küp şeker yap. Ya eğitebiliyorsun bir binerek.
Elma vermemize gerek yok demek ki. Böyle şey yapacağız.
Evet. Binerek eğitebiliyorsun.
Oldu mu şimdi? Yok.
Kalp çıkana kadar.
Ne oluyor? Kalp çıkınca aşık mı oluyor bana?
Wheat vermezsen kalp çıkmaz.
Evet. Hayır, beat vermeden de çıkıyor.
Çıkmıyor.
Denendi, onaylandı. Orospu.
Wheat verince daha çabuk çıkıyor.
Ya sus.
Wheat vermeden bir saat inip binmen lazım.
Ama çıkıyor mu çıkıyor.
Dur yapıyorum şu an. Hah çıktı abi.
Beat.
Ne şey verdim. Ee, elma verdim ne de başka bir şey verdim, oldu. Biraz uğraştırdı ama oldu.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Burak hızlı lan, bu nasıl hızlı değil? Abi yazık günah, harbiden yavrusu takip ediyor. Burak gel al şunu.
Tam geliyor. İnşallah yavrusu da hızlıdır ha.
Vallahi bayağı hızlı gibi. Değilmiş lan o kadar hızlı.
Bakarız dur.
Harbi.
İnşallah yavrusu hızlıdır.
Ana harbi o kadar hızlı değil lan. İlk sezondakilere göre hızlı değil.
Yavrusu nasıl renk?
Yavrusu da bunun bak eee, benim şu an kullandığım siyah kahverengi beyaz benekleri var. Yavrusu sadece kahverengi, benekleri yok.
Aa, tamam alırım ben onu. Büyütürüm ama. Ben de severim ha.
Hadi gel gel.
Ne?
Giderken zaten artık atla dolaşırız.
Ko- koordinat ne?
Giderken başka atlar bulursak onları alırız.
Koordinat ver.
iki yüz ona iki bin dokuz yüz.
iki yüz on.
iki yüz ona iki bin dokuz yüz. Tam iki yüz ona iki bin dokuz yüz diyeyim.
Ben binlerdeyim.
Kaçlardasın?
Bin.
Sen bine ne ara gittin oğlum? Z bin mi senin?
X bin.
X bin. Aa.
Şu an düşüyor ama. dokuz yüzler yani.
Ne yapacağız? İyi ben seni burada biraz bekleyeyim o zaman.
Sen do- aşağı doğru gitmişsin, ben sağa doğru açılmışım. O yüzden.
Tamam işte sen sağ ben selamet dedik ya, öyle oldu.
İşte hepsinin yüzünden.
Tamam konuşmuyoruz o zaman. Buraları full montajlayacağım. Ee, Burak gelene kadar.
Yo.
Geldim.
Ula o gün koordinatını söyle.
Heh.
Koordinatını söyle.
Abi kaç kere söyleyeceğim? iki yüz ona iki bin dokuz yüz.
Ben dört yüzdeyim. iki bin.
Ne iki bin?
Aa, köy buldum. Şey köy ama. Böyle semtten.
Sen neredesin ya?
Hep olsam ne olur?
Hayır.
Sikeceğim. Şey diyeyim ben. Söyleyeyim koordinatını. X üç yüz.
Sen gelene kadar at büyüdü anasını satayım.
Bir dakika.
X kaçtasın şu an?
X üç yüz. Y, Z de iki bin. iki yüz.
İyi gel.
Böyle yeşillik alana geldim.
X iki yüz bak. X iki yüz, Z'de iki bin dokuz yüz.
iki yüz. Tamam geliyorum dur.
Sende ne kadar wheat var?
altmış iki tane.
İyi büyütürsün gel.
Şu an lag mı var?
Ya.
Ben şu an yemek yiyemiyorum yalnız.
Lag yok. Item yerden item çıkıyor, direkt alıyorum.
Lag yok.
Sende lag var.
Tamam. Tamam geldi.
Hadi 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 hadi. Let's go. Hadi hadi hadi.
Yine lan.
Oğlum banyoya gittim, bir elimi yüzümü yıkayayım dedim. Şofben ayarlamışlar. Başımdan aşağı su döküldü ya.
Ha, biliyorum olayı.
<laughs> Çok kötü bir şey.
Bende de duş alırken oluyor öyle. Birden soğuk su geliyor.
Yok yok.
E dört yüze geldim ben ya.
Ee, dört yüz değil oğlum.
Ne oluyor abi?
X iki yüz diyorum sana ya.
Ya o doğru gidiyorum. dört yüze çıktı birden. üç yüz iken. Köy var bir tane böyle kocaman hatta.
Evet evet o köyü geçiyorsun.
Tamam oraya o zaman. Oha çok uzak lan.
O kadar da uzağa gitmedim ama ne bileyim.
Kavga çıkacak lan şimdi.
Oha. Demirciye baktın mı?
Ha, klasik LoL Framer işte.
Bugün.
Baktım aldım. Bir bok yoktu. Ekmek aldım sadece.
E, buğdayları alsaydın ya.
Bu da yoktu lan benim baktığım yerde. Sen ha tarladan mı?
Hı hı. Güzelmiş ha köyde. Böyle çok garip duruyor.
Bizde akasya ağacının tohumu var mı?
Yok.
Hünkar bir var mı bir baksana.
Dur bakalım şimdi.
Yoksa alalım. Dark Oak var biliyorum da akasya var mı yok mu bilmiyorum.
Akasya'yı ne yapacağız?
Ya turuncu böyle o güzel dekorasyon için kullanabiliriz bazı yerlerde.
bin dokuz yüz.
Bu atı da göt ama götüremeyiz ki üç tane at. Bunu kendi yavrusuyla hiç çiftleştiresim gelmiyor çünkü.
Hayda.
En nihayetinde oyun ama. Orada bir şey zıpladı. Burak seni sandım mı değilsin. Ya gerizekalı gelsene hadi.
Ha, geliyorum dur.
<laughs> Hünkâr'ın kuzeninin cosplay'ini yaptım. Kesin feedliyordur var ya şu an sıfıra on falan gidiyor, support'unu sövüyordur.
E, benim gibi support olması lazım ki.
<laughs> Klasik klasik T R A D C'si.
Değil mi? Burak gibi support olacak ki.
Sen bana küfür mü ettin?
Ne?
Anladım.
Yok,
Hünkar sen ne diyorsun?
yok şeyler.
Kardeş geldim. Bir tane beyaz nurlu bir adam böyle duruyor.
Neredesin Burak?
Arkası dönmüyor tabi.
Ne? O ne lan?
Dırın, dırın, dırın.
Oğlum aklım gitti. Sen ne ara geldin buraya?
<laughs> Diğeri nerede?
<laughs> Korktum lan burada.
Ana! Tipe bak, ana! Ya- Çok sevim lan.
Hadi hadi büyüt gidelim hadi.
Yok ama.
Ee, büyümüyor büyümüyor <laughs> verme.
Aa, büyüyor büyüyor. Lan,
Büyümüyor oğlum. Küçük hala.
ya büyüyecek dur.
Ha, bir anda pırtladı.
Ya aslan. Ah.
Ya aslan. Bin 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 bin. Elinde bir şey yokken tıklayacaksın.
Çekil çekil. Çekil.
Ben kendime aşık edeceğim onu.
Of.
Oha direkt Burak'a <laughs> aşık oldu. Hadi gidelim hadi. Giderken belki başka atlar buluruz. Yürü. Hızlı lan bence.
He. Yavaş benim.
Eh işte.
Benimkisi yavaş.
Bunlar aslında var ya, gri olanlar var. Böyle eşeğe benziyorlar. Onlar en hızlısıymış.
Yok be canım, denedik ya. Ama bunun canı fazla ya. Ben ben bunun ismini şeye koyacağım. Evlatlık.
<laughs> Ya zaten çiftleştireceğiz ya, oradan sürekli çeşit çeşit atlar çıkar bence. Ki çıkmaz abi, onlar en fazla ne kadar at verebilir ki?
Bence de.
İki kahverengiden beyaz çıkacak hali yok.
Olabilir.
Ya başka at bulacağız ya da bu bulduklarımızla geri döneceğiz.
Ya seninkisi kaç kalp?
Ee, on iki galiba.
Ya bak bazı atlar var.
Benimkisi on dört.
Kalbi de fazla, hızı da fazla. Onlardan bulmanız lazım.
Aynen biz bir ara çıkarmıştık Gmod'dan Hünkâr'la. Hem kalbi çoktu hem de hızlıylardı böyle Arap atı gibi.
Kalbi az olunca ölüyor direkt at.
Aynen.
Nereye kayboldu?
Ya bana hız pek... Asiktir, çok büyük bir hata yaptım. Bana pek hız önemli değil. Kalbi fazla olsun yeter ya.
O gün nereye kayboldu?
Hız çok önemli bence.
Hız en önemlisi.
Aynen. Bir yere giderken falan hız çok şey yarıyor.
O gün köye gelsene.
E ben ne dedim?
Köye gel.
Mesela hız önemli değil dedin.
Harbi mi?
Aynen.
O tam tersi işte.
O gün o gün neredesin?
Ne? Dur bir, bir dakika bir dakika. Ölümlerden ölüm beğeniyorum şu an kendime.
Oğlum nereye kayboldun direkt ya?
Ya sen git eve doğru, ben biraz daha dolaşacağım burada. Bir şey bulursam çağırırım seni. At arıyorum çünkü Swampland burası ya. Belki farklı çeşitli atlar vardır diye.
Tamam o zaman ben şuradaki tom buğdayların hepsini toplayayım.
Sonunda bulduk atı ya. Bölümün ismi de yine ilk sezondaki gibi. Sonunda atlar mı yazayım?
Olabilir.
Başka yok herhalde ya. Koskoca haritada iki tane at bulduk. O da sadece oğlu ve babası vardı.
Ya o
Karısı terk etmiş herhalde. Başka atlara kaçmış.
yazık günah lan.
Baş, başka düldüllere <laughs> kaçmış.
Şimdi nasıl buna çiftleşecek?
İşte onu diyorum ya.
Hı.
Terbiyesizler ya. Babayla oğul çiftleştirilir mi?
Canilik lan bizim yaptığımız. İsmini Burak koyacağım ben.
Oha zıplayarak daha hızlı gidiyor. Ben yine Behlül mü koysam acaba?
Bilmem. Ben benimkisi neydi?
Oğlum şu kekolar burada da peşimi bırakmıyor ya.
İzmir'de.
Burada da kek... Lan burada bile keko dur, keko var lan.
Bunlar da İzmir kekosu.
Koordinat
Yine de Bursa kekosundan biraz farklıdır onlar ya.
evin koordinatını versene.
Ya beş yüzde beş yüz işte. Ezberleyemedim ben.
Hayır.
Şu atın en sevdiğim özelliği ne biliyor musun? Blokları otomatik çıkıyor ya. Tek sevdiğim yanı o neredeyse ya. En çok sevdiğim yanı diyeyim şimdi, tek sevdiğim yanı demeyeyim.
Başka sevdiğin yanı ne?
Yükseğe zıplayabilmesi, hızlı koşabilmesi. Ondan sonra ne bileyim, yakın dövüşçülerden ilk onun hasar alması, seni koruması falan. Oğlum bu ne, ne biçim bir yer buldum ben?
Bir de skill'in büyük olması.
O senin seveceğin bir özellik, bizim seveceğimiz bir özellik değil.